Doyumsuz Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber muhteşem bir kurabiye yapacağım. Hadi başlayalım. 25 gram tereyağımızı kabımıza koyduk. Şimdi de bir çay bardağı sıvı yağımızı döküyoruz. Ve bir tane kırılmış yumurtamızı döküyoruz. Şimdi de karıştırıyoruz. Pudingimizi ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz. Bir paket vanilyamızı döküyoruz. Ardından kabartmamızı döküyoruz. Ardından da güzelce karıştırıyoruz. Şimdi kontrollü bir şekilde unumuzu döküyoruz. Bir bardak daha un ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Böyle yoğurmak gerçekten çok eğlenceli. Bence çok yapmanızı çok tavsiye ederim. Ele yapışmayan hamurumuzu ceviz büyüklüğünde yuvarlıyoruz. Aynen bu şekilde yoğurmaya devam ediyoruz. Önceden ısıtılmış fırın 180 derece altı kızarana kadar pişmesini bekliyoruz. Çikolatamızı benmari şeklinde eritiyoruz. Çayın yanında muhteşem olacak. Kurabiyemiz hazır.
Çakıyor.
Bu işin kralı biziz, onlar soytarılığa devam etsin.